Bugün sosyal uygunluk denetimlerinden biraz bahsedeceğiz. Çok fazla dediğim gibi uzatmayacağım. Önemli yerlere dokunacağım sadece. Benim hep bu denetimlerde şöyle bir resim var beynimde. Sizde nasıl bilmiyorum ama BSCI denetimlerinde olsun diğer denetimlerde. Çember halinde el ele tutuşmuş insanlar. Amaç ne burada? Ben nasıl bir durumdayım? Benim tedarikçilerim nasıl bir durumda olmalı? O nedenle de bütün arkadaşlarım bugün çok güzel sunumlar yaptılar. Ben artık onun üstüne hani biraz benimki zayıf kalacak <laughs> arkadaşlar. Sadece önemli noktalara değineceğim dediğim gibi. Söylenenleri bir daha söylemek istemiyorum ama bu olay ilk Avrupalıların yaptığı yıllar önce bir şeyden dolayı şimdi ne yapılıyor? Asya ülkelerine yaptırımlar uygulanıyor. Bizler de maalesef ki kırmızı bölgede oluyoruz. Yani Hindistan, Çin ve Türkiye. Buradaki üreticiler şöyle düşünülüyor. Emek hırsızlığı yapıyor, işte çok fazla emekten faydalanılıyor. Bu nedenle biz bu firmaları bilmiyoruz, nasıl çalışıyorlar vesaire vesaire gibi hususlardan ne oluyor? Denetimler çıkıyor. Şimdi sunum özetinden bahsedecek olursak ben sosyal sorumluluk kavramını bahsedecektim ama arkadaşım bahsetti. Kapsamı, özellikleri nelerdir? Metodolojisi, sosyal denetimin faydaları, denetim hikayeleri. Burada sosyal sorumluluk kavramını biliyoruz arkadaşlar hepimiz. Geçiyorum o nedenle. Sosyal denetim de daha çok firmalarda audit diye geçer. Ararlar işte müşteriler, audit istiyoruz, audit istiyoruz. Audit aynen böyle başlanır. Bu arada audit hemen tırnak açın, ben kimim arkadaşlar onu hemen anlatayım, bilenler biliyor zaten. Taksim Danışmanlık firmasında sosyal uygunluk çalışmaları yapıyorum. Hem danışmanlık hem de zaman zaman denetimlerde yer alıyoruz. Firmaların bu yönde talepleri oluyor. Aslında ben ISO 9001 geçmişine sahip bir insanım ve ISO 9001'i çok seviyorum. O alanda çalışmalar çok güzel. Ama 7 yıl önce bir tane danışmanımızın iş bırakmasıyla bütün sosyal uygunluk, SDX, BSCI benim üzerime kaldı. Ben bununla beraber iş güvenliği uzmanı oldum. Zaten tehlikeli madde güvenlik danışmanlığım vardı. Artı tez yazdım yine sosyal uygunluk üzerine gibi gibi her gün çalışmalarıma çalışmalar ekliyorum ama derya deniz hocam siz çok güzel söylediniz. Hani o kadar çalışsak da hala daha hiçbir şey bilmiyorum inanın. Hani işimizde çok daha iyi bilenler vardır zaten. Hani kendi çalışmalarım ölçüsünde biraz konuya aydınlık getirmek istiyorum.
Auditler belirli sosyal gruplar için alan toplumun refahı üzerinde bir örgütün faaliyetlerinin etkisini analiz etme, değerleme ve ölçme. Bunun sonucunda da rapor. Auditten kastımız. Tarihçesi işte 1289 yılında İngiltere'de kullanılmıştır. İlk etapta işte Kral 1. Edward tarafından. Ondan sonra arkadaşların bahsettiği gibi işte çocuk çalışanlarla beraber kadın işçilerden çok fazla şekilde sömürgü durumu olmuştur. Bundan sonrasında markalar önlem olarak üretim yaptırdıkları yerleri kontrol altında tutmaya karar vermişlerdir. Bunun için öncelikle kendi işlerinde üretici davranış kuralları oluşturmuşlardır. Bu kurallar üretim yaptırdıkları fabrikalarda uyulması şart koşulan temel kuralları içermektedir. Peki sosyal sorumluluk denetimlerine neden ihtiyaç duyulmuştur? İşte marka farkındalığını artırmak, işte pazarda yer edilmek, kalitenin artırılması, artı kötü çalışma koşullarının göz ardı edilmeyecek bir boyuta ulaşması, sivil toplum örgütlerinin ilk etapta bu yapılan haksızlıklara baş kaldırması, sonrasında da markaların bunlara sahip çıkması, aday işletmelerin sosyal sorumluluklarına uygun faaliyet gösterip göstermediklerini dikkate almaya başlamaları da bu sosyal uygunluk denetimlerin ortaya çıkış nedenidir. Burada asıl amaç uluslararası firmaların dünyanın pek çok yerinde üretim yapmakta olan üreticilerinin belirli bir standart altında toplamak istemeleridir. Burada biliyoruz zaten. Şimdi şöyle bakacak olursak bizim ülkemizde yapılan ilk etapta yıllar öncesinde başlayan SA 8000, RAF, M4BSI, ETI, SEDEX, ICS, çeşitli markaların etik davranış kuralları. Bunlar Inditex, Fama, Disney, LC Waikiki, Defacto, daha birçok marka. SA 8000'de belge bu arkadaşlar, rapor değil. Bizim maalesef ülkemizde çok az firma bu belgeye sahip. Çünkü denetimini yapan bir tane firma var, o da denetçi bulamıyor. O nedenle de çok kısıtlı. Burada neye bakılıyor? Güzel bir sistemin olması lazım ve firmanın tabiri caizse 8-8'lik olması gerekiyor. O nedenle de bu efendim Yeşim Tekstil, Marshall Boya, ondan sonra Alarko Carrier. Aynen. Yıllar önce 5 taneydi, şimdi 13'e falan çıktı. Yine çok sayımız az. İtalya bu konuda duayen. Onlarda 120 tane firma SA 8000 belgesine sahip.
Biz daha İK'cı yetiştiremiyoruz SA'ya gelene kadar.
Yani maalesef öyle bir durum var. Bu tamamen ISO 9001 yönetim sistemine entegre edilmiş sosyal sorumluluk kriterlerinin beraber işlendiği bir bölüm. Politika, prosedürler, sosyal performans, riskler, iç denetim, iç iletişim, şikayet yönetimi, denetim ve paydaşlarla iletişim, düzeltici ve önleyici faaliyetler, eğitim, kapasite, tedarikçi ve taşeron yönetimi. Bu noktada biz şimdi firmalarımızla konuşurken diyoruz ki tabii belki biraz uzak hedef ama SA 8000 gibi SA 8000 belgesi alabilirsiniz. Bu olabilecek bir şey. Böyle olunca da firmalar çok iştahlanıyor. BSI'ya, SEDEX'e daha böyle bir sıkı sarılıyorlar. Daha böyle şeffaf yapmaya çalışıyorlar gerçekten. Buna inanan firmalarımız da çok fazla.
Bir de American Apparel Footwear Association denetimi var. Burada da yine 12 prensip var. 12 prensip, diğerinde 8 prensip. Bunlar zaten 3 aşağı 5 yukarı ortak kriterler. Ben okumayacağım, sizler bakın böyle. Bu da Amerikan Konfeksiyon ve Ayakkabı Derneği'nin öncü olması ile 2000 senesinde kuruluyor. Kuruluşunun amacı dünyanın dört bir yanındaki fabrikalardaki sosyal uygunluk koşullarını bağımsız olarak değerlendirebilecek bir kuruluşun oluşturulması. Yine burada da kriterler ve kendi oluşturdukları kurallar önem arz ediyor. Amfori BSCI'da, BSCI yıllar önce sadece hani BSCI olarak anılırken şimdi yeni bir oluşum Amfori olarak anılmaya başladı. Amfori BSCI'da firmanın kendi bağımsız giremediği bir denetim, marka onayıyla girdiği denetim. Burada hani ben bir firmayın BSCI denetimine gireceğim diyemiyorsunuz. RSP onayı verebilecek bir firmanın olması gerekiyor. Bu noktada o firmanın referansıyla denetime giriyorsunuz ve burada puantaj önem arz ediyor. Maalesef ki bizim ülkemizde İlk etapta bu denetime giren firmalar ya D alıyor ya C alıyor. Bu konuda biraz geride kalıyor. Sebebi de şu, çift bordro olayı, insan kaynakları kısmı, hep orada takılıyoruz arkadaşlar. Bu nedenle de C ya da D alıyoruz. Ama bir sonraki aşamada A alan firmalarımız da var. Mesela birlikte çalışıp gerçekten hani iyileştirilebilir teknikler uyguladığımızda firmamız iyi bir noktaya da geliyor. O nedenle de BSCI'de puantaj çok önemli. Bir firma A aldığı zaman çok iyi bir noktada demektir bu.
Yalnız insan kaynakları değil. İnsan kaynakları yapar.
Nasıl?
Talep olsa insan kaynakları çifte bordroyu kazanır.
Ha ya tabii ki, çok özür dilerim. Yani ben şöyle departman olarak söyleyeyim. Yani aynen konu başlığı diyelim. Tabii yoksa hani insan kaynaklarıyla keşke olsa, yok biliyorum. Türkiye aslında. Ben de şöyle söylüyorum. Firmalarımızın bazıları bundan sebep girmek istemiyor denetimlere. Diyorlar ki ya biz bunda kesinlikle engelleyeceğiz Arzu Hanım, biz hiç bu denetime girmeyelim. Diyorum ki siz tek değilsiniz. Sizler gibi birçok firma var. Bir girin, tabloyu bir görün ve bu belge değil zaten. Bu bir karne, rapor. Bir kendinizi görün, test edin. Ondan sonrasında daha iyileştirebilir neler yapabiliriz diye bakın. Mesela 2 vardiya uygulayan firmalarımız bu denetimlerle beraber 3 vardiyaya çıkarmıştır. Hep elden ödeyen firmalarımız tamamen bütün maaşlarını banka yoluyla ödemeye başlamıştır. İş güvenliğinde hiçbir şey yapmayan firmalarımız şu an çok çok iyi konumdalar arkadaşlar. Hakikaten iyi, güzel örnekler de görebiliyoruz şu an firmalarda. Yani bundan 7-8 yıl önce farklı konuları tartışırken ya iş güvenliğini yapalım mı, yapmayalım mı, dur bu da olsun mu olmasın mı derken şu an firmalarla konuştuğumuz konular çok farklı konular. O nedenle bu durum biraz umut verici oluyor bizim ülkemiz açısından. Ethical Trading Initiative denetimleri var. Burada da yine kendi kriterleri var. Burada da etik ticaret girişimi dünya çapındaki işçi haklarını destekleyen, hepsini zaten biliyorsunuz. İlk özü işçi haklarını desteklemek. Sivil toplum kuruluşlarının oluşturduğu bir kuruluş. Vizyonu ise tüm işçilerin sömürü ve ayrımcılıktan kurtulduğu, özgürlük, güvenlik ve eşitlik şartlarından yararlandığı bir dünyadır.
Bir de Fransızların arkadaşlar bir denetimi var. Initiative Clause Social. Burada da bu denetim de çok popüler bir denetim. Son 3-4 yıldır inanılmaz bir talep var. Fransızlarla çalışan müşterilerimiz bu denetime girmeyi çok istiyorlar. Burada da kriterler şöyle. Nasıl SEDEX, BSCI'da ölçüm raporlarını yıllık yapıyoruz ya, böyle bir yıl oldu mu tamam geçerli. Bunu kabul etmiyor. Diyor ki 6 ayda bir senin bu ölçüm raporlarını alman gerekiyor. O sonuçlara göre de aksiyon alman gerekiyor. Ve detayları da var tabii ki. SEDEX'e gelecek olursak yine ülkemizde en en popüler olan bir denetim. Çünkü firmalar kendileri bağımsız bu denetime girebiliyorlar. Aracı olmadan başvuru yapıyorlar, çalışmalarını tamamlıyorlar ve denetime giriyorlar. Burada da 150'den fazla ülkede 40 bin üye tarafından tedarikçi zincirleri konusunda sorumlu dünyanın en büyük işbirliği platformu ve kar amacı gütmüyor. Daha çok İngilizlerle çalışan firmalar tarafından talep ediliyor ama Avrupa'da istiyor bunu. İki amacı var bunun. Birincisi birden fazla denetim, anket ve sertifikalarla karşı karşıya olan tedarikçilerin yükünü hafifletmek. İkinci amaç ise küresel tedarik zincirlerinin etik performanslarındaki iyileştirmeleri ilerletmek ve izlenebilirliği sağlamaktır. Şimdi bu benim bir tane firmamın 3-4 yıl önce girdiği bir denetimdeki bulgular. Şimdi insanlar bizi şöyle arıyorlar. Diyor ki ben iş güvenliği uygulamalarını yapıyorum Arzu Hanım, bizim hiçbir eksiğimiz yok, bu denetime girmek istiyoruz. Biz de onlara şunu söylüyoruz. BSCI olsun, SEDEX olsun ve diğer denetimler. Burada bir dokümantasyon sisteminizin olması gerekiyor. Sadece iş güvenliği bu denetimler için kafi değil. İş güvenliğini dört dörtlük yapıp sonra bize denetim raporuyla gelen firmalarımız da oluyor. Diyorlar ki işte ya ben çok iyiydim, her şeyimiz bizim tamdı. Nasıl biz böyle bir sonuçla karşı karşıya kaldık? Neden kalıyorlar? İşte gördüğünüz gibi bu firmamız bizim kötü bir puan alan bir firmadı. Bana da gönderdiler, hani bize bir danışmanlık yapar mısınız? Bizim hiç beklemediğimiz bir sonuçla karşılaştık dediler. Ben de onlara şunu söyledim. Siz en çok kalite dokümantasyon kısmında takılı kalmışsınız. İşte prosedür yok. Ondan sonrasında organizasyon şeması belirtilmemiş, eğitim planı yok, YGG toplantıları yapılmıyor, iş tetkik yok vesaire. Ondan sonra fazla mesai çalışmaları yine zaten maalesef ki firmaların takıldığı hususlardan biri. Ondan sonra mesai çalışmalarını ödemek için bir sistem mevcut ancak zaman kayıt sistemindeki açıklar sebebiyle etkinliği doğrulanamamıştır. Bunun etkinliğini doğrulamak da şu şekilde oluyor. Biliyorsunuz çalışanlarla bir denetimde çalışanlar örneklem yoluyla odalara alınıyor. Kamerasız odalarda birebir görüşmeler yapılıyor. Orada çalışana soruluyor. Diyor ki işte sen mesai yaptın mı? Çalışan diyor ki yaptık, biz cumartesi geldik, işte şu kadar saat çalıştık, işte biz her gün yapıyoruz mesai. Ama bu sefer dönüyor firma programla oynuyor, kayıtlarla oynuyor. Ne yapıyor? Orada mesai saatlerini düşürüyor. İşte hocamın dediği gibi çift bordro uyguladığı için şimdi firma çok iyi gözüküyor. Ama bu sefer çalışanın verdiği ifade, çalışanın söylemi bu durumda ne yapıyor? Çelişki oluşturuyor. Bu da firmanın aleyhine olan bir durum oluyor.
Yine çalışanlar ve çalışan temsilcileri ve yönetim arasında çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve işletmede düzeltmeye açık konuların görüşülmesine ilişkin toplantılar yapılmamaktadır. İş güvenliğinde zaten belirli toplantılar yapılıyor. Bir de aynı zamanda BSI için, SEDEX için ve diğer denetimler için belirli periyotlarda da toplantının yapılması gerekmekte. Ben böyle hızlı hızlı anlattım. Hani sizi çok fazla tutmamak için. Böylesine güzel bir zirveye bizleri davet eden Taksim Danışmanlık Şirket grubuna ve sizlere çok çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Yememek, işin olması gerektiği gibi yapmazsan, onu söyleyeyim özellikle her yerde söylüyorum. İşin hak ettiği değeri vermezsen ha hırsızlık yapmışsın ha o